Minişler kafam karıştı. Part 1. Of, derslerime çalışamıyorum. Ay, çok sıkıldım. Çok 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 çok. Ha, buldum. Burası güzel birazcık. Bence burada kalmayı söylüyor içimden sesler. Hayır. Dışarı çıksam mı? Çıkmasam mı? Yok yok, çıkmayayım. Üf. Annem de uyuyor. Babam da uyuyor gerçi ama. Ne yapsam, ne yapsam, ne yapsam, ne yapsam. Ne yapsam, ne yapsam. Ne yapsam, ne yapsam. Yukarılara bakayım. Ne yapsam, ne yapsam, ne yapsam. Buldum. Annemi uyandıracağım. Beni parka götürsün. Anne. Anne. Pişt, annecik. Anne. Anne. Ne oluyor kızım? Aa, pişt, anne. Babam uyanmasın. Ay ay, tamam tamam. Yine ne var? Parka götür beni. Daha dün parktaydın. Şimdi ne yapacaksın parkı? Neyse gel çıkalım yatak odasından. Beni bekleseydin. Şimdi sen parka mı gitmek istiyorsun? Evet anne. Ne olur, ne olur, ne olur, ne olur. Ama bu senede bir oluyor. Son kez parka gideceğim. Tamam. Hadi gel tatlım. Parka geldik. Burası saklambaç parkı ya da yok. <laughs> Kaydırağa bineceğim. Hop. Hop. Burası kaydırak park. Anne çabuk ol. Ay, ay kızım tamam geldim. Sanki yaşlanıyorum. Abartma anne hadi. Ne oldu kızım, neyi bekliyorsun benden? Anne. Ya of anne, bilmiyor musun? Biz her geldiğimizde burada seninle kayıyoruz. Kaydıraklı parkta. Kızım bugünlük olmasa. Ya annecik lütfen. Üf tamam tamam. Kayalım gel. Gel kucağıma.
Yuuu. Ay, ay, ay nefes nefese kaldım. Oh. Sanki ben kalmadım. Bir daha kayacağım, bir daha kayacağım. Yuhuu, uçuyorum. Aa, sanırım düştüm. Hayır, düşmedim. Havada takla atmadığına emin misin? Hayır, havada takla attım. Neyse neyse, hadi oynayalım. Benim de canım çekti oynamaya. Çocukluğuma döndüm kız. Hadi. Yuppi! La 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 la. Bir saat sonra. Ay. Ben bittim kızım, bittim. Ben bitmedim ama. Bir daha oynayalım. Bir daha. Ne olursun, ne olursun. Ne olursun, ne olursun oynayalım. Tamam. Ama babam parka geldiğimizi fark ederse beni mahveder. Bu yüzden dikkatli ol. Ay tamam anneciğim. Ups, kamera. Ay tamam annecik, çok meraklıyım sanki. Babama korkmadım ki ben. Neyse neyse hadi oynayalım. Ay, ay. Ah. Yuppi. Yuppi. Ay ayağım kaydı. Aa, düştüm. Ay kalk kızım. Hangi dil bu? Kuş dili olabilir mi? Yoksa bu gözlüklerim takılı değil. Kızım şu baban mı? Şu baban mı? Gelen. Bakayım. Eyvah anne biz yandık. Babam geliyor. Aa, kaçalım. Gelin buraya. Gelin. Yakaladım size. Bir daha parka gitmiyorsunuz. Kızım sana da yasaklıyorum parkı artık. Gerçek yasak. Yasak. Ha. Allah'ım. Eve gitmek zorunda mıyız kocacığım? Ne olursun gitmeyelim. Ne olursun. Şimdi eve gidiyoruz. Arkamdan gelin. Tamam. Üf üf üf.